Atla bakayım, değebilecek mi? Sen atlayacaksın mı da?
Ve fileye de
Hadi. Hadi çekiyorum.
Hadi be.
Zor.
Hadi gel gidelim.
Ama değiyordum ben yine.
He?
Şimdi hiç yapmadım, oynamadım olmuş.
Kaç kişi var?
Nasıl Eda? Spor uygun bizimki ya. İbo'nunkine benziyor mu çocuklar?
Havaya baksana be.
Ne sağlam yapmışlar değil mi?
Lisanslı sporcu
Ben lisanslıyım.
Allah Allah.
Ben voleybol lisanslıyım.
Nasıl sağ Efe?
Güzel.
Sen çok kurala uyuyorsun ya.
Yani
Tamam, başla. Yoruldu mu?
Yoruldu tabii.
Bir turu yürüyerek gelecek şimdi bak. Durdu, yarısını yürüdü anca bak.
Adam sabah akşam işe gidiyor.
Yapacakmış. Şuna bak. Yarısında bile varamadı. Efe mahvoldu. Sen yarısında yürümeye başladın.